Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolde olduğu Netflix imzalı dizinin ilk gösterileri paylaşıldı. Kıvanç Tatlıtuğ ile Özge Özpirinçci'nin başrollerinde yer aldığı Netflix imzalı Bir Denizaltı Hikayesi adlı dizinin ilk görselleri paylaşıldı. Fotoğraflarda imza, imajını yenil, yenilediği görülen ünlü oyuncuya Özge Özpirinçci de eşlik etti. Ekranlarda uzun süredir yer almayan Kıvanç Tatlıtuğ ve Özge Özpirinçci yeni projesi Bir Denizaltı Hikayesi yakın bir tarihte izleyiciye merhaba diyecek. Çekimler Ege'de başladı. Bir denizaltında araştırma görevine katılmaya hazırlanan özgür ruhlu dalış eğitmeni ve deniz biyoloğu Armağan'ın hikayesini konu alan dizinin ilk görselleri ve de yayınlandı. Çekimlerine Ege sahillerinde başlanılan yeni projenin görsellerinde Tatlıtuğ'un ve Özpirinçci'nin birlikte olduğu görüldü. Dizi güçlü oyuncu kadrosuna sahip. sekiz bölümden oluşacak. Aksiyon, macera türündeki dijital eğlence platformu Netflix imzalı dizinin yapımcılığı O G M Pictures gerçekleştiriliyor. Oyuncu kadrosunda ise ikilinin yanı sıra Meriç Aral, Ertan Saban, Ece Çeşmioğlu, Onur Ünsal, Ecem Uzun, Jerry Hoffman gibi isimler yer alıyor. Yönetmen koltuğunda Tolga Karaçelik ile Umut Aral'ın oturduğu dizinin senaryosu ise yazan Jason George önderliğinde Atasoy Koç, Cansu Çoban, Sami Berat Maraş Marçalı ve Murat Uyruklar kaleme alıyor.